Sağlıklı bir günde tansiyon problemlerini konuşmaya devam ediyoruz. Bu bölümde beslenme ve diyet uzmanımızla tansiyonda beslenmeyi konuşacağız. Konu başlıklarımız şöyle olacak. Tuz neden yüksek tansiyona sebep oluyor? Hipertansiyon hastaları nasıl beslenmeli? Spor yapmak hipertansiyona iyi gelir mi? Fazla kilo ile hipertansiyon arasındaki ilişki nedir? Şimdiki konuğum beslenme ve diyet uzmanı Sayın Derya Dinçer Akın. Hoş geldiniz Derya Hanım. Evet, tansiyonda hep tuzdan bahsediyoruz. Tansiyon denince ilk konuşulan gıda o oluyor. Nedir aralarındaki ilişki? Niye yükseltiyor tansiyonumuzu böyle?
Evet, sodyum birçok hastalıkta negatif etkisi olduğu gibi en önemli hastalıklardan biri de tansiyondur ve maalesef gelişmekte olan ülkelerde ciddi bir sağlık problemi haline gelmiş durumda tansiyon hastalığı. Birçok gıda özellikle sodyumdan çok zengindir. Sofra tuzu özellikle %50 oranında sodyum içerir. Tahıl grubu dediğimiz tatlılar bile dahil olmak üzere hazır gıdaların hepsinde sodyum maalesef yer almakta.
Evet.
İlla sofra tuzu gibi düşünmememiz gerekiyor.
Genelde öyle düşündüğümüz için yanılıyoruz herhalde ama oysaki domatesde, çikolatada, çilekte bunların hepsinde tuz içeriyor.
Evet, evet, evet,
Bunların da tüketirken miktarlarına çok dikkat etmemiz gerekiyor.
evet, çok gerekli.
Başka bizim böyle farkında olmadığımız, güvenli diye düşündüğümüz ve çok tükettiğimiz ama içinde tuz barındıran besinler nelerdir?
Örneğin tütsülenmiş etler, konserveler zaten tuzdan çok zengindirler. Siz ne kadar tadını tuzsuz gibi algılasanız da maalesef tuz içeriyor bunlar.
Evet. Tabii.
Onunla birlikte işlenmiş etler, çeşni vericiler, hardal, soya sosu, bunların hepsi sodyumdan oldukça zengin gıdalar.
Tabii. Tabii. Hele soya sosu felaket. Peki tansiyonumuz yükseldiğinde ne gibi besinler tüketmeliyiz? Nelere dikkat etmeliyiz? Mesela demin dahiliye uzmanımız Profesör Doktor Hakan Bey bizimle beraberdi. O dedi ki işte tansiyon yükseldiğinde sarımsak aman, düştüğünde tuzlu ayran derler aman sakın böyle şeylere girmeyin dedi.
Evet.
Tehlike arz ediyormuş. Daha masum hani birazcık kullanabileceğimiz şeyler var mıdır?
Hı hı. Şimdi öncelikle kullanmamamız gerekenler doymuş yağlar. Bunlar katı yağlar içeriyor. Bu gıdalardan kesinlikle uzak durup sıvı yağ daha çok.
Margarinler, tereyağlar,
Evet, margarin, tereyağı, kremalar, özellikle birçok gıdaların içerisinde sebze garnitür diye bile alsanız krema ile çevriliyor ve size yağsız diye sunuluyor.
kremalar tabii. Ne kadar yanlış. Doğru, doğru.
Maalesef yanlış. Bunlardan kaçınmamız gerekiyor. Bunlarla birlikte bol posalı gıdalar, tam tahıllı gıdalar, meyve ve sebze gibi taze olanlarından yalnız tüketmek gerekiyor.
Hı hı.
Potasyum, magnezyum, sodyum özellikle düşmanıdır. Bunlar kalp dostudur. Kalsiyum da aynı şekilde.
Hı hı.
Bunlara beslenmemize yer vermemiz gerekiyor.
Kızartmalar da Türk mutfağının en vazgeçilmez yemek pişirme çeşitlerinden biri. Bunlardan da uzak durmalıyız, değil mi?
Evet, evet, kızartmalarda.
Peki kızartmalarda hangi yağı tercih etmeliyiz?
Daha çok mısır özü, ayçiçek gibi yağlar tercih edilmelidir. Parçalanma oranları kimyasal olarak onların daha geç olurlar.
Hı hı.
Fakat mısır özü biliyorsunuz GDO'lu olduğundan dolayı daha çok ayçiçek yağını biz tercih etmelerini istiyoruz. Öncelikle zaten kızartmayı önermiyoruz.
Evet.
Hani yapılacaksa fırında kızartma tekniğini kullanın diyoruz.
Tabii. Çok da lezzetli oluyor.
Çok da lezzetli oluyor.
Ben öyle yapıyorum şahsen.
<laughs> Çok güzel, tebrik ederim. Sağlıklı bir gelecek yetiştiriyorsunuz demek ki.
Çalışıyorum, evet. <laughs> Mümkün olduğunca.
<laughs> Bununla birlikte kavurma dediğimiz biz bayramlar dahil olmak üzere her şeyi kavurarak ve tereyağı da katarak aynı şekilde.
Ya. Ama çok da lezzetli olur.
Özellikle
O bayramlarda, kurban bayramlarındaki kavurmanın tadı da hiçbir şeyde olmaz yani.
evet, yani eti her halükarda zaten evet yani yılda bir kerenin hiçbir zarar yok.
Yılda bir kere bari yiyelim.
Diğer gıdalarınıza dikkat ediyorsanız zaten o sizin için bir lükstür ve bir şımarıklıktır yani.
Evet. Peki çok merak ediyorum. Şimdi beslenme uzmanlarımız sıkça geliyorlar ve hep böyle ne yiyelim ne yemeyelim diye bunların hepsini konuşuyoruz.
Çok daha iyi olur.
Siz bunları uyguluyor musunuz?
Ben kendimce uygulamaya çalışıyorum.
Söküğünüzü dikiyor musunuz yani?
Evet, evet. Yani terzi kendi söküğünü dikemez derler ama ben mümkün olduğunca hem kendim hem de çok teşekkür ederim.
Genelde öyle derler. Hani zaten çok zarif ve incesiniz ama hani kimisi de yapı olarak da böyle oluyor.
Evet.
Dikkat ediyor musunuz beslenmenize?
Etmeye çalışıyorum. Tabii ki ben de bir kebapçıya gittiğimde kebap yiyorum.
Tabii 40 yılda bir hepimiz bunu yapıyoruz.
Kızartma arada sırada yiyorum. Ama hani benim de ailemde mesela diyabet ve kalp damar hastalıkları mevcut.
Tabii. Tabii.
Geleceğime yatırım yapmak adına ben de dikkat etmek durumundayım.
Çok çok iyi yapıyorsunuz. Peki hipertansiyonla spor arasındaki ilişki nasıl?
Şöyle, vücut oksijenlendiği için spor yaptığınızda ve genelde hipertansiyon hastalarının kolesterol değerleri, yani biyokimyasal değerler yüksek çıkar. Burada spor bizim için bir avantaj haline geliyor. En azından biz bir yarım saat yürüyüş yapın, haftada 3 kez de olsa diye önerilerde bulunuyoruz.
Hı hı. Peki obezite ile ilişkisi nasıl?
Birebir ilişkili denebilir. Çünkü olmanız gereken kilo ağırlığından fazlaysanız eğer, bir skala vardır. Beden kitle indeks sınırları. Bunlardan fazla iseniz %10'luk bir kilo vermeniz bile hipertansiyon olan hastalarda ciddi bir fayda sağlar. Bununla birlikte zaten hekimlerimizin bize yönlendirdiği hastalarımıza hep genelde işte ben tuzsuz yiyorum zaten niye bu tansiyon düşmüyor diye şikayetle gelirler.
Hı hı.
Ama maalesef diğer gıdalara ve spor yaşantısına da dikkat etmedikleri için düşüremiyorlar.
Dikkat etmedikleri için düşüremiyorlar tabii ki. Peki karbonatla hazırlanan yiyecekler tansiyonu etkiliyor mu, yükseltiyor mu?
Etkiler, eğer tahıllı ürünleri kullanarak, tam buğday çavdar unu kullanarak, mümkün olan normal sınırlara yakın sıvı yağ kullanarak, Basit şeker dediğimiz toz şeker çok kullanmayarak daha çok böyle pekmez gibi potasyumdan zengin, kalsiyumdan zengin onları öneriyoruz.
Hı hı. Hı hı. Tatlandırıcı gibi.
Onlarla yapılan unlu mamulleri daha çok öneriyoruz.
Hı hı.
Mesela biz mesela toplum olarak un helvasını pudra şekerli bayılırız.
Un helvasına pudra şekeri mi?
Hem pudra şekeri üzerine dökülerek un helvaları birçok pastanelerde vardır.
İlk defa ben duydum. <laughs> Öyle midir?
Belki sizin tüketimlerinizde değil.
Tarçın bilirim ben.
Tarçını çok öneririz ama özellikle
Tarçın dökülür üstüne diyebilirim. Yani bizim kültürümüzde İzmirliyim ben, bizde o şekilde yapılır.
evet, İzmir'de öyle tüketiliyor, doğru, ama bu buz üzerine beyaz un içine katıldığı için hem çok ciddi bir margarin ya da tereyağı kullanılıyor.
Bizde her şey sağlıklı valla. Hı hı.
Ağızda gevrekliği dağılsın diye lezzet olarak.
Hı hı.
Ve maalesef pudra şekerini de ciddi buluyorlar. Bunların hepsi negatif etken. O yüzden çok bu tarz şeyleri tüketmek doğru olmuyor.
Tabii. Doğru olmuyor. Peki süt ve yoğurtla ilişkisi nasıl oluyor hipertansiyonun?
Şimdi şöyle, genel olarak biz kalsiyumun az yağlı olanlarından tercih edildiği zaman tansiyonumuzun düştüğünü görüyoruz. Yapılan birçok çalışma var.
Yani light olanlarını mı kullanmanızı öneriyorsunuz?
Light da olur, %30 ya da %50 yağlı olanları da. Eğer kişi çok obez sınırları içerisindeyse, Hakan hocamızın da bahsettiği gibi, o zaman tamamen kişinin beslenme planına hangisi uygunsa onu öneriyoruz.
Hı hı. O zaman light herhalde.
Herkesin light tüketmesi de doğru değil.
Hı hı. Hı hı.
Bu çerçevede günde ortalama olarak bir su bardağı kadar süt, bir kase az yağlı ya da kaymaksız yoğurt dediğimiz, light olmak zorunda değil.
Hı hı.
Ama çok obezse dediğim gibi olabilir yine ve bir dilim kadar yarım yağlı, az yağlı peynir tercih edildiğinde bu günlük beslenmesindeki kalsiyumun tansiyonu düşürmek adına çok büyük bir katkısı olacaktır.
Hı hı. Ben eskiden hatırlıyorum, bizim evimizde şöyle bir şey yapılırdı. Kese yoğurdu alırdı babam ve biz onu sulandırarak, onu çırpıp süzme yoğurt onu kullanırdık.
Hı hı. Süzme yoğurt dediğimiz, evet. Hı hı.
Süzme yoğurdu mesela daha çok kalori mi içerir diğer yoğurtlara göre, daha az kalori mi içerir?
Süzme yoğurt yağlı bir yoğurttur.
Hı hı.
Genelde sütün kaymağı alınsa bile içine ciddi bir yağ oranı kalıyor.
Hı hı.
Çok sulandırmak, belki orada biraz seyreltmek. Çünkü içeceğiniz bardak ölçüsüne baktığınız zaman yoğun bir ayran için söyleyeyim. Yoğun bir ayranla biraz daha sulu bir ayran arasında bile kısmi kalori farkı olacaktır. Ama süzme yoğurtları her zaman düzenli tüketilmesini önermiyoruz.
Evet.
Biliyorsunuz lezzetli şeyler yağlı gıdalardır.
<laughs> Yani ne yazık ki, ne yazık ki.
<laughs>
Yani nerede ne güzel, hepsi yasak. Peki yüksek tansiyonu olanlara nelere yemelerini öneriyorsunuz? Nelere yememelerini söyledik zaten. Onları daha çok konuştuk.
Evet, evet, evet.
Posa bakımından zengin beslensinler dediniz ama isterseniz birazcık alternatif olarak açalım bunları. Daha kolay olur.
Püf nokta şeklinde anlatayım size.
Evet.
Şimdi öncelikle konserve ya da işlenmiş gıdalardan, mesela bir Ton balığı yediğinizde konserve tercih.
Evet.
Bunun yerine taze olanı tercih etmek hem omega açısından ki kalp dostudur. Dolaylı olarak tansiyonumuzu da olumlu etkileyecektir.
Tabii.
Tüketmek çok daha yararlı. Onunla birlikte tütsülenmiş etler. Bunlardan maalesef çok seviyoruz. Şarküteri barına gittiğimizde çok da güzel cazip kokular yayıyorlar.
Evet, bazen.
Salam, sosis aynı şekilde tütsülenmiş et grubuna girer. Mesela dışarıda bir sandviç söyleyeceksiniz diyelim. İçerisinde salam sosisi çıkarttırarak peynirli olabilir.
Peynirli.
Beyaz peynirli kepekli bir tost artık her yerde bulabiliyoruz.
Tabii çok rahatlıkla.
Çok daha yararlı. Turşu aynı zamanda konserve gibidir ve salamura şeklinde aşırı tuz barındırır.
Of ne de güzeldir. Ben de acıcı ve ekşiciyim. Bayılırım yani bunlara. <laughs> Evet.
Çok güzel. Yani bunu mesela salatalarınıza, çoğu turşularda artık salatalarda turşu kullanılıyor. Bunlardan özellikle feragat eder kullanmazsanız kendiniz için bir artı yapmış olursunuz.
Ben mesela onu azaltmak adına kırmızı pancarı haşlayıp, küp küp doğrayıp, sonrasında zeytinyağı, limon, sarımsakla sirke, aynı şeyi kabağa da çiğden incecik doğrayıp o şekilde de bekleterek kendim evde günlük turşular yapıyorum.
Hı hı. Hı hı. Çok az sirke de konabilir. Evet.
Ve bunları salatanın içine koyuyorum.
Çok güzel.
O kadar da lezzetli oluyor ki.
Çok güzel. Böylece tarif de vermiş oldunuz.
Evet, böylece bir tane de tarif vermiş oldum.
Yararlı tariflerden biri.
Sizin sözünüzü kesmiş gibi oldum.
Hı hı. Yok, hiç önemli değil.
İsterseniz devam edelim.
Aynı şeyleri çünkü söyleyeceğiz paralelin en nihayetinde. Bununla birlikte potasyum kalp dostudur. Sodyumun yüksekliği ne kadar zararlıysa kalp için, damar için tansiyonu da yükseltiyor. Ama potasyum da tansiyonu düşürmekte destek oluyor bize. Yapılan birçok çalışmalar var bunlarla ilgili. Taze meyve sebzeler ciddi anlamda potasyum kaynağıdır. Özellikle yeşil yapraklar. Mesela semizotu mevsiminde semizotu tükettiğiniz zaman hem bitkisel omegadan hem de potasyumdan çok güzel bir depo yiyecek yemiş oluyorsunuz.
Ve çok da lezzetli bir yemek. Özellikle çiğ olarak tüketmek çok önemli.
Evet, kesinlikle, kesinlikle.
Pişirip yemeğini yapacağımızda çiğden salatasını yapmak çok daha lezzetli oluyor.
Kesinlikle. Mesela yoğurtlu olursa bu salatamız özellikle kalsiyumun da desteği çok da güzel olur.
Tabii. Hele bir de sarımsaklı yoğurtlu olursa daha da güzel olur. <laughs>
Tamamen kalp dostu bir yiyecek elde etmiş olursunuz.
Evet.
Bununla birlikte yağlı tohumların tüketimi. Tabii ki çok fazla tüketimi obeziteyi artırıyor. O yüzden bir uzmanın evet sayısı.
Arttırır. Dozunda olarak tüketeceğiz diyoruz. Çok teşekkür ediyorum Derya Hanım.
Aynen öyle.
Ağzınıza sağlık. Çok keyifli bir sohbet oldu.
Teşekkür ederim.
Bir programımızın daha sonuna geldik. Yarın saat tam 17'de yine yeni konu ve konuklarla ben buradayım. Lütfen siz de beni izlemeye devam edin. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.